Merhaba. Gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Meta, Llama 3.1'i tanıttı. Meta, resmi olarak en gelişmiş yapay zeka modeli olan Llama 3.1'i tam 405 milyar parametre ile tanıttı. Bu büyük yükseltme, Meta'nın modellerini açık kaynak olarak sunma stratejisini genişletiyor. Böylece herkes bu modelleri kullanabilecek. Yeni model, daha küçük modelleri eğitebiliyor ve sentetik veri üretebiliyor. Bu da onu OpenAI ve Google'ın özel modelleri ile oldukça rekabetçi hale getiriyor. Meta'nın yapay zeka program yönetimi başkan yardımcısı Raghavan Srinivasan'a göre Llama 3.1 açık kaynaklı modeller için en ileri performansı sağlayacak ve birçok öncü kapalı kaynaklı endüstri lideri alternatiflerle rekabet edebilir olacak. 405 milyar parametreli model, Portekizce, İspanyolca, Almanca, Fransızca ve Hintçe gibi birden fazla dili destekleyecek şekilde tasarlandı. Model, çeşitli görevlerde önde gelen temel modellerle eşdeğer performans göstererek 150'den fazla benchmark veri seti üzerinde kapsamlı testlerden geçti. Modelin bağlam penceresi 128 bin token'i kapsayacak şekilde artırıldı. Bu da kullanıcıların neredeyse 400 sayfalık bir romanın eşdeğerini metin olarak girebilmelerine olanak tanıyor. Buna ek olarak Meta tüm modellerin lisanslamasını, model distilasyonu ve sentetik veri oluşturulmasını içerecek şekilde revize etti. Bu da kullanıcıların daha büyük yapay zeka modellerinden elde edilen bilgileri daha küçük varyantlara aktarabilmelerini sağlıyor. Llama 3.1'in duyurulması, modeli farklı platformlarda kullanabilecek geliştiriciler arasında heyecan yarattı. Modelin yetenekleri ve açık kaynak doğası, işletmeler için üretken yapay zekadan elde edilecek yatırım getirisini ortaya çıkarabilecek bir araç olmasını sağlıyor. Ancak daha yetenekli modellerin doğru şekilde düzenlenmezse kötü amaçlar için kullanılabileceği konusundaki endişeler, güçlü teknolojinin potansiyel kötüye kullanımı ile ilgili kaygıları beraberinde getiriyor. Sıradaki konumuz Spot Ethereum ETF'leri. İlk günde rekor kırdı. Konunun detaylarına bakarsak, 23 Temmuz 2024'te Spot Ethereum ETF'leri, borsa yatırım fonları muhteşem bir çıkış yaptı ve ilk günlerinde 1 milyar doları aşan bir işlem hacmine ulaştı. Bu önemli dönüm noktası, Grayscale'in dönüştürdüğü ürün ve BlackRock'ın iShares Ethereum Trust'ı tarafından liderlik edildi ve toplamda 1.08 milyar dolarlık bir işlem hacmine ulaştılar.
Bu güçlü başlangıç, Ethereum ETF'lerinin geleceği için olumlu bir işaret olarak görülüyor. Bu ETF'lerin başarılı lansmanı kripto yatırımcıları arasında iyimserlik yarattı. Ethereum'un şu an düşük değerlendiğine inanan yatırımcılar, Spot ETF'inin yakın zamanda yeni zirvelere ulaşmasını bekliyor. Bu duyguyu destekleyen sağlıklı bir işlem hacmi var ve Grayscale'in ETF'i hariç 625 milyon dolara ulaşıyor. Ethereum ETF'lerinin başarısı, BlackRock'ın IBIT ve Fidelity'nin FBTC tarafından yönetilen ABD Bitcoin ETF'lerinin 17 milyar dolardan fazla net akışa ulaşan rekor performansını takip ediyor. Bu kripto para ETF'lerine olan ilgi ve yatırım patlaması, piyasadaki büyüyen güveni ve gelecekteki büyüme potansiyelini gösteriyor. Sonraki başlığımız Adobe, Photoshop ve Illustrator'ı yapay zeka destekli özelliklerle güncelledi. Gelin içeriğine bakalım. Adobe, Creative Cloud masaüstü yazılım programları olan Photoshop ve Illustrator için kullanıcı deneyimini ve yaratıcılığı artırmayı amaçlayan gelişmiş yapay zeka yetenekleri içeren önemli güncellemeleri duyurdu. Bu güncellemeler yapay zeka ile herhangi bir metni düzenlenebilir hale getirme, kullanıcıların logoları ve tasarımları iki boyutlu görüntülerde çeşitli ürünlere sürükleyip bırakarak ekleme ve görüntülerdeki metni otomatik olarak tanımlayarak düzenlenebilir metne dönüştürme gibi özellikler içeriyor. Bu özellikler, karmaşık düzenlemeleri basitleştirmeyi, iş akışı verimliliğini artırmayı ve yaratıcıların fikirlerini daha kolay hayata geçirmelerini sağlamayı hedefliyor. Illustrator'daki yeni özellikler arasında metin komutlarından özel vektör desenleri oluşturan metinden desene ve bir tasarımcının kendine özgü tarzını düzenlemeyi ve korumayı kolaylaştıran stil referansı bulunuyor. Photoshop kullanıcıları ise geliştirilmiş kontrol ile fikir üretimi ve yaratma süreçlerini hızlandıran seçim fırçası aracı, ayar fırçası aracı ve görüntü oluşturma gibi araçları kullanabilecekler. Her iki uygulama da tasarım sürecindeki ilgili düğmeler ve adımları otomatik olarak güncelleyerek kullanıcıların gezinmesini kolaylaştıran yeni bir bağlamsal görev çubuğuna sahip olacak. Adobe, yapay zeka modellerinin yalnızca genele açık içerikler ve doğrudan sanatçılar tarafından lisanslanan materyallerle eğitildiğini ve kullanıcı içeriklerinin Adobe Stock'a kendileri tarafından yüklenmediği sürece eğitme amacıyla kullanılmadığını açıkladı. Sıradaki konumuz Vitalik Buterin, Circle STARKs ile blockchain verimliliğini artırıyor.
Konunun detaylarına bakarsak, Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin, blockchain güvenliğini ve verimliliğini önemli ölçüde artırmak için tasarlanmış devrim niteliğinde bir kriptografik protokol olan Circle Starks'ı tanıttı. Bu yenilikçi teknoloji, Mersenne 31 gibi küçük alanları kullanarak ispat hızını güvenlikten ödün vermeden artırıyor. Geleneksel ölçeklenebilir şeffaf bilgi argümanları 256 bit alanlar üzerinde çalışıyor. Bu alanlar güvenli ancak verimsiz. Circle STARKs ise daha küçük alanlardan yararlanarak hesaplama maliyetlerini düşürüyor, ispat hızlarını artırıyor ve daha verimli kazanımlar sağlıyor. Yeni protokol, geleneksel küçük alanların kaba kuvvet saldırılarına olan savunmasızlığını birden fazla rastgele kontrol yaparak ve uzantı alanları kullanarak gideriyor. Bu güvenlik önlemi saldırganlar için bir hesaplama engeli oluşturuyor ve protokolün bütünlüğünü koruyor. Circle STARKs ayrıca Circle Fry adı verilen bir yaklaşımı tanıtıyor. Bu yöntem, polinom olmayan girdilerin ispatı geçemediğini doğrulayarak kriptografik sürecin bütünlüğünü sağlıyor. Bu yenilik, küçük alanları ve yeni matematiksel yapıyı kullanarak verimli hesaplamalı performans için daha fazla esneklik ve çok yönlülük sunuyor. Circle Starks'ın pratik etkileri oldukça büyük. M3 bir dizüstü bilgisayarda saniyede 620 bin Poseidon 2 hash'ini doğrulayabiliyor. Bu teknolojik atılım, daha hızlı ve daha güvenli işlemler sağlayarak blockchain endüstrisini devrim niteliğinde değiştirme potansiyeline sahip. Son haberimiz, yapay zeka ile kişiselleştirilmiş klonlar toplulukları yönetecek hakkında. Meta'nın CEO'su Mark Zuckerberg, içerik üreticilerinin kişiselleştirilmiş klonlar yaratmak için yapay zeka kullanmalarını hayal ettiğini ifade etti. Zuckerberg'in Rowan Chung ile yaptığı bir röportajda, Zuckerberg, bu yapay zeka klonlarının içerik üreticilerinin kişiliklerini ve iş hedeflerini yakalayacak şekilde tasarlandığını ve bu sayede topluluk yönetimini devredip diğer görevlere zaman ayırabileceklerini açıkladı. Bu vizyon, Meta'nın yapay zeka teknolojisine yönelik daha geniş bir hamlesinin parçası ve şirket, en büyük açık yapay zeka modeli olan Llama 3.1 405B'yi piyasaya sürmüş durumda. Zuckerberg, yapay zekanın içerik üreticilerinin etkilerini ölçeklendirmelerine ve daha geniş bir kitleye ulaşmalarına yardımcı olabileceğine inanıyor. Ancak bu vizyon, çevrimiçi etkileşimlerde kişisel dokunuşun ve özgünlüğün kaybolabileceği endişesini de beraberinde getiriyor.
Meta'nın yapay zeka teknolojisi, halüsinasyon yapma eğiliminde olduğu ve yanlış bilgi sağladığı için eleştiriliyor. Bu da bu yapay zeka klonlarına olan güveni zedeleyebilir. Tüm bu zorluklara rağmen Meta yapay zeka araştırma ve geliştirmeye büyük yatırımlar yapıyor ve araçlarını ve modellerini dünya genelindeki daha fazla geliştiriciye erişilebilir hale getirmeyi hedefliyor. Ayrıca yapay zekanın içerik üretiminde kullanılması, gizlilik ve tüketici koruması ile ilgili soruları da gündeme getiriyor. Federal Ticaret Komisyonu FTC, şirketlerin yapay zekayı tüketici davranışları, konumları ve diğer kişisel veriler bazında fiyatlandırma yapmak için nasıl kullandıklarını araştırmaya başladı. Gözetim fiyatlandırması olarak bilinen bu uygulama, şirketlerin farklı müşterilere kişisel verilerine dayanarak farklı fiyatlar talep etmelerine olanak tanıyor. FTC, aralarında Mastercard ve JP Morgan Chase'in de bulunduğu 8 şirketten yapay zekayı fiyatlandırmada nasıl kullandıkları ve bunun tüketiciler üzerindeki etkisi hakkında bilgi talep ediyor. Diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.